Şöyle yapalım. Musab sen de zıpla.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bir de zıplıyorum.
Size bir şey söyleyeyim, ben yoruldum. Bir de şunu söyleyeyim, ben yoruldum. Ha bir de şu var, ben yoruldum. Yine söylüyorum, ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Size bir şey söyleyeyim, ben yoruldum. Bir de şunu söyleyeyim, ben yoruldum. Ha bir de şu var, ben yoruldum. Yine söylüyorum, ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum.
Al sana, yasak mı? <laughs> Al sana. Hop.
Anne
Evet arkadaşlar, şimdi jimnastiğe gideceğiz. Zümra bir kere gitmişti ama Musab ilk defa gidecek. Zümra, Musab. El sallayın. <laughs>
Burada Musab kendini örümcek adam sanıyor ve her yere tırmanıyor.
Yerim sizi ya.
ablam
Neyi bilmiyor ablan?
Ya ben tabi resmini istiyorum. Tabi.
Musab, heyecanlı mısın? Jimnastiğe gidiyorsun ya.
Bugün iki farklı grupta ders yapacağız. Bu ilk grubumuz. Yaşıtları bayağı büyük Zümragil'e göre. Zümra ve Musab en küçükleri.
Zümra ve Musab. İkisi de benim yeğenim. Musab! Sıraya geç. Hadi. Sıraya geç Musab.
Ablasının yanından ayrılmak istemiyor.
Zümra sen de geç sıraya.
Ona sarılıyor.
Koş. Sıraya geç.
Kesin adı da mı Zümra?
Evet Taceddin sen de geç. Geç sen de geç.
Dur sen benim
Aferin.
Ya.
Ya olur Fenerli olur, Galatasaray olur.
Ya benim arkamda. İki olalım, üç olalım, dört olalım, beş olalım.
Niye?
Trampolini ve bu süngerleri görünce hemen buraya koştular.
Sen nereye girdin? Ha? <laughs> Nereye girdin sen? <laughs> Sen de mi giriyorsun? Wow. Harikasınız. <laughs> Çok tatlısınız. <laughs>
Burası tam hayallerindeki gibi bir yerde. Aşırı mutlular.
Zümra nasıl oralar?
Çok çok yüreğime yemeyecek bir şey.
<laughs> Musab nasıl oralar?
Aa, sen bana ne getirdin ha? Versene bana.
Ah.
Tutayım. Al sana.
Çıkartmak yasak ama.
Al sana. Yasak mı? <laughs> Al sana. Hop.
Anne ayağım sıkıştı, dur.
Tamam çık hadi.
Ben buradan çıkmam lazım. Ne çıkar?
Sen ne yapıyorsun? Ha, sen ne yapıyorsun bakayım? Hadi şurada zıpla bir de. Hadi koş koş koş. Orada zıplama yeri var. <laughs> Koş oğlum.
Onlar 4 kişi. O zaman ben buraya geçeyim burada. Hadi başlayalım. Öyle yapıyoruz. Tamam dur. Daha dur hareket. Parmağını zıplayarak. Başla. Kollar yukarıda. Yeğenim var iki tane. Onları bir dahaki derse yapıyoruz.
Anne gel sen de benimle zıpla.
Normalde bu grup
Enes dayım da zıplıyor.
Bak Musab'a bak.
Evet. Şimdi ayak önde yürüyoruz. Tamam mı? Evet, ayağımızı kaldıralım. Benim bir adım var.
Koş yavrum, yumruk.
Evet. Nerede?
Yumruk.
<laughs> Musab.
Sizin hep yanınızda olacağım. Canlarım benim.
Oralarla sakın oynama. Çekil oradan.
Kalp kalp.
Ay yerim seni. Hadi ablanın yanına geç bakalım.
Oğlum geçme geçme. Yavaş.
Zıpla. Hoppa. Ay. <laughs> Ay ne güzel zıplıyorsunuz. <laughs>
Anne burası demir, bu düşerse.
Yok yok düşmezsiniz.
Ahmet. Ahmet.
Zıplarız ama neredeyse
Zümra bir şarkı söylüyordun ya arabada. Şimdi söylesene.
Ne şarkısı?
Dertlerim çok.
Tim tim tim. Ya izlerim çok. Kapadım
<laughs>
Ve düşme kazası.
Musab ablanın yanına geç. Abo ne yaptın Musab? Uçtun oğlum. Tövbe tövbe. <laughs> Wow, harika çıkıyor. Musab sen de ablanla poz ver. Ablan gibi yap hemen. Yaklaş. <laughs> Yaklaş yaklaş.
Popit gibi zıplarım.
<laughs>
Merhaba. Ve en yüksek popit kadar yapabilir miyim?
Ay. <laughs>
Evet hadi gel.
Aha, yerim seni. <laughs> Dikkat.
Şimdi derse devam etmek istedi. Bakalım ne yapacak?
Ellerini arkaya koy.
Musab da hemen peşine gitti. Dayısına şirinlik yapmaya çalışıyor. Çok şanslılar çünkü jimnastik öğretmeni bir dayıları var.
Tamam çık oradan abilerin yanına çık. Çık. Kardeşim gel. Gel Defne gel. Musab oradan in.
Şimdi ne yapacaklarını çok merak ediyorum.
Bekle 10.
Aferin Musab.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam geçin yerinize.
Roket.
Geçin yerinize.
Şimdi biz geçiyoruz. Değil mi hocam?
Evet şimdi ilk yapanlar.
Musa benim yanıma gel.
Sen yapacak mısın Zümra? Yapacağım koş. Hadi Musa.
1, 2,
Onlara dokunma tamam mı yasak?
4, 5, 6,
7, 7, 5, 7, 5,
5,
3, 2, 1, 0 tamam in.
0 roket.
Evet.
Küçükler orada, büyükler burada.
Evet, ellerini bakın. Evet, aynen.
Yok gelecek o zaman.
Şurada.
Biz büyüyoruz ya.
Ellerini ortaya koy. Kaç oldu Defne? Tamam geç.
10.
Ege geç.
Hocam ben başlıyorum.
Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hocam 8,
Atla. Evet. Zümra gel.
Zümra gel.
Hadi gelsene. İkiniz aynı anda değil. Musab çık. Evet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atla sünger havuzuna. Musab gel. Çık sünger havuzuna. Şey,
Sünger havuzuna mı? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10. Atla sünger havuzuna. Evet Ege. Ege gel.
Hocam bana gelince sıra zıplayınca şuradan koşup atlayacağım sünger havuzuna. Ben de.
4, 5, 6, 7.
Hiç tutunmadan.
Dizlerini kırma.
9, 10.
10. Evet atla sünger.
Gelin buraya geri. Ha, çok güzelsiniz. Aa!
8, 9, 10. Atla.
Tamam, şimdi geri kalkın. Kalkın.
2,
Kalk Musab. Sarılın şimdi.
8, 9, 10. Atla sünger havuzuna.
Diyor sen. Sarılın diyor, sarılın.
Gel atla.
<laughs> Gidiyor. <laughs>
Sessiz. Evet salla bacağını. Atla. Geç. Gel Zümra. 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 Gel. Dur. Evet. Bacağını al. Aferin. Sessiz. Evet öne geriye. Öne geriye. Aferin. Devam devam hadi. Hadi hadi devam. Tamam yorgun de böyle. Tamam hadi. Kendini atla yere. Atla yere. Evet.
Aferin sana.
Ayağını uzat. Uzat. Evet. Gel uzat. Oğlum.
Arkadaşımız, bu arkadaşımız da inek dedi Aras arkadaşımız. Yanımdaki arkadaşım.
Evet çek dizini. Ha, aferin. Aferin. Tamam geç. Geç hadi.
Çak bana. Gel, aferin sana. Çak bana, çak çak çak. Çak, koş koş. Aferin oğlum, aferin. Çok güzel yaptı.
Hazır ol.
Evet arkadaşlar, şu an ben de zıplıyorum. <laughs> <laughs> Wow. <laughs> Ay. O da gelir.
Sözü vermiştin. Sen benim her şeyimsin. Bu bitmez aşk, seninle yenilendim. O nasıl bakış ama sen benim her şeyimsin. Bu bitmez aşk senin.
Yani sizi bilmem ama o benim için hem ilk hem sonmuş gibi, en güzeli buymuş gibi, bunca yıl beklemiş gibi, beklediğime değmiş gibi ben ona resmen.
Ben de ilk defa tramboline bindim ve aşırı eğlenceliydi.
Gel bak gel. Kameraya güle güle yapalım. Kapatacağız. Ha. Hadi kameraya güle güle. Düşer bir şey görürsün. Sana.
Bir varmış bir yokmuş. Bir varmış da bir yokmuş. Bir varmış bir yokmuş. Bir varmış derslerim çok. Topladım mabudum mabudum. Ya izlerim çok. Topladım mabudum mabudum. İzlerim çok. Topladım mabudum mabudum. Ya izlerim çok. Topladım mabudum mabudum.
Dertlerim çok, kafa duman duman.
Musab, Zümra güle güle yapın. Dur dur dur, Musab zıplıyor. Zümra dur. Çocuklar jimnastiği beğendiniz mi?
Oh yeah.
Ya saçmalama.
Ya ben yemeyeceğim.
Jimnastiği beğendiniz mi? Bir daha gelecek misiniz? Musab sen? Bir daha gelecek misin? Bir daha jimnastiğe gelecek misin? Ya cevap ver. Wow.
Şimdi moladayız. İkinci dersimize geçiyoruz. Bu öğrenciler diğer gruba göre daha küçükler.
Geliyorsunuz. Hayır. Hadi. Tamam, geç yerinize. Sırayı bozmayın. Tamam mı? Tamam. Evet. Yarısına kadar koşun, ondan sonra yürüyün. Tamam mı? Hazır, başla. Başla. Takip edin birbirinizi. Takip et. Evet, takip et. Koş koş, elleri salla. Elleri salla, koş.
Ya Musab'a bitiyorum ya.
Evet. Musab koşamaz zaten. Musab yavaş.
Düşme.
Musab ağlar yolun yarısında.
Tamam gidiyorum. Geldi bile. <laughs> Şimdiden pes etti bile. Yarısı bile olmadı. Musab. <laughs> Zümra da arkada kalmış. <laughs> Zümra, Musab kestirme kullanıyor.
<laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu? Sen de mi gitmek istiyorsun? Onlar çok uzağa gitti. Hadi gel gidelim. Gel. Hadi gel koşalım. Hayır, koşa koşa gidilir. Kucakta olmaz. Bak çok uzağa gitti onlar. Vay Zümra, hoş geldin. <laughs> Yoruldun mu? <laughs> Bir sürü yol geldin. Aferin sana.
Zümra çok güzel koştu. Aslında Musab da koşardı ama diğer derste aşırı çok yoruldu.
Ne yapıyor ya? <laughs>
Hadi siz de.
Zümra.
Bu da ben.
<laughs>
Devam, devam. Evet, yürü. Buradan döndükten sonra yürü Zümra. Normal yürü. Evet.
Yengeç yapacağız.
Şimdi parmak ucu zıplayarak.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Evet. Kolları kaldır, parmak ucu zıplayarak.
Herkes orada o görev başında. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Musab. Çok mu susadın oğlum?
Yanına dur beni.
Koşanlar onlar, susayan sensin.
Dalmıştım.
Ama çok normal yorulman çünkü diğer derste hiç dinlenmedin.
Musab'cığım bu ne böyle? Yatıyorsun, su içiyorsun. Aa.
Evet, şimdi sen başla. Elini koy yere. Evet, zıpla. Evet, ha, evet, devam et. Devam et Zümra, aferin. Ben ne dedim size? Ha, şimdi devam et. Devam et Zümra. Arkaya, yapan arkaya, yapan arkaya, yapan arkaya.
<laughs> Sıraya Musab da girdi.
Şimdi
<laughs>
küçük ay yürüyüş yapıyoruz. Başla, başla, başla. Yukarı bakıyorsun, tamam mı? Evet, devam. Kalçayı kaldır, kalçayı kaldır. Evet, aferin. Devam et Zümra, devam et. Yürü. Tamam Zümra.
Artık Zümra da yoruldu. Dayısına yapıştı.
Ha.
Ben yapayım mı? Ben öğreteyim.
Geç sıranıza geçin. Tamam, diğerleri. Yaslan duvara. Zümra. Tamam Gazi. Sen de otur Gazi. Evet. Başlayın harekete. Başla harekete.
Allah düştüm.
Aferin. Evet.
Bu tarafta hiç iyi.
Ne yapalım?
Minnoş, yine ne oldu? Ders bitti. Şimdi herkes istediği şeye biniyor, zıplıyor, eğleniyor. Evet arkadaşlar, dersten çıktık. Çok yorulmuşlar. Musab neredeyse uyuyacak. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz.
Hayır, dondurma yemeye gidiyoruz.
Evet, önce yorgunluk dondurması, sonra ev.
Dondurma, sonra evine gidiyoruz.
<laughs>
Ne oldu? Arkadaşlar güle güle. Bir zıplayın.